Hayatın Kullanma Kılavuzu. Kızlarıma söyledim, siz anlayın. Herkese tekrar merhaba. Mektuplara verdiğiniz olumlu yorumlar ve artan ilginiz için çok çok teşekkürler. Bu beni hem mutlu ediyor hem de daha çok yazmaya motive ediyor. Yeni izleyenler de like edip takip etmeye başlarsa çok yakında uzman konuklar da almayı başarırım. Daha önce de söylediğim gibi o zamana kadar benimle idare edeceksiniz artık. Evet, şimdi yeni mektuba geçebiliriz. Kızlarıma söyledim, siz anlayın. Mektup 5. Hayatın 4. boyutu, zaman algısı. Merhaba kızlarım. Nasılsınız? Önceki mektuplarda hayatın uzunluğu, kalitesi ve derinliği üzerine konuşmuştuk. Bu mektupta ise hayatın belki de en büyüleyici, kaçınılmaz boyutu olan zamandan, daha çok da onun algısından bahsedeceğim. Zaman, hayatımızın sessiz tanığı. Hem en yakınımızda hem de bazen kayıp. Hayatımızı aydınlatan ışığı nereden aldığımıza göre uzayıp kısılabilen bir gölge gibi. Bir sabah göz açıp kapayıncaya kadar geçerken bir başka akşam saatlerin adeta durduğu hissini veren zaman. Zamanın bu esrarengiz doğası benim için her geçen yıl daha fazla anlam kazandı. Zaman, hayatın hacminin tüm boyutlarını saran ve onları bir araya getiren ortak paranteze alan diyelim matematiksel olarak, görünmez bir doku gibi. Hayatta da zaman nasıl deneyimlediğimize bağlı olarak genişleyebilir veya daralabilir. Bu dokuyu anlamak ve bizim için çalışmasını sağlamak, hayata dair farkındalığımızı artıran ve hayatımızın, yarattığımız hayatın hacmini ve doluluğunu direkt etkileyen bir pratiktir. Ben bu mektupta size kişisel gelişim literatürünün ve kurumsal eğitimlerin %90'ında anlatıldığı gibi zamanınızı nasıl daha verimli kullanabileceğinizi anlatmak istemiyorum.
Bunu zaten size bolca anlatacaklar, bana da anlattılar. Ben onun sırlarını, nasıl büküldüğünü, nasıl kırılıp kırıldığını, uzayıp kısalmasını, göreceliliğini, sadece doğrusal değil, döngüsel de olabildiğini, adeta durmasını ve bazen de bir fırtına gibi akmasını anlatmak istiyorum daha çok. Biraz bilimle başlayalım önce. Einstein'ın izafiyet teorisine göre zaman hıza ve yer çekimine bağlı olarak farklı hızlarda akabilir kızlar. Büyük kütleli cisimlerin birbirlerini çekerken uzay zaman dokusunu bükmeleri ve bu bükülme zamanın akışını yavaşlatır mesela. Örneğin bir kara deliğin yakınında uzay zaman öylesine bükülür ki dışarıdan bakan, yani ama dışarıdan derken bayağı bir dışarıdan bahsediyorum bu arada. Öyle pencereden içeri bakar gibi değil. Zira orada çok büyük bir kütle ve çekim söz konusu. Bir gözlemci için orada, yani Event Horizon'da zaman neredeyse durur. Bu fenomen uzay zamanın bir kumaş gibi düşünülebileceğini ve bu kütlelerin bu kumaş üzerinde derin çukurlar yaratarak birbirlerini çektiğini ve zamanın akışını etkilediğini gösterir. Dünyanın yüzeyinde zaman, Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki bir astronota kıyasla daha yavaş akar mesela. Bu etki GPS uydularının zaman ölçümlerinde düzeltilmesi gereken bir fark yaratır. Yani Einstein bu denklemleri yazmasaydı biz bugün GPS kullanabiliyor olmayacaktık. Bazı teoriler uzay zamanın belli koşullar altında kırılabileceğini ve bu kırılmaların farklı fiziksel olasılıkları içeren paralel evrenler oluşmasına yol açabileceğini de öne sürer. Kuantum fiziğindeki çoklu dünyalar yorumu her bir ölçümde ya da gözlemde evrenin farklı olasılıklara ayrıldığı fikrini savunurken, kozmolojik enflasyon teorisi büyük patlamadan, yani Big Bang'den sonra farklı bölgelerde oluşan ceplerin bağımsız evrenler yaratabileceğini öne sürer. Ancak bu teorilerin deneysel kanıtları henüz yoktur ve spekülatif doğalarını korurlar. Öte yandan daha da spekülatif kısımda felsefi, bilim kurgu ya da metafizik perspektifleri diyelim, seçimlerimizin paralel gerçekliklerde farklı yaşam senaryoları yaratabileceğini iddia eder. Bu teoriler bilimsel dayanaklarla spekülasyonun sınırlarında dolaşan insanın varoluşunu ve seçimlerini farklı bir ışık altında değerlendirmesini sağlayan ihtimaller sunar bize.
Açıkçası galiba ben bu ihtimalleri seviyorum. Bu metafizik kavramlar bana umut veriyor yeniden tanımlamak istediğim hayatımda. Okumak yerine filmi çıkınca seyrederim diyenler için de Apple TV'deki Dark Matter dizisini ya da Interstellar filmini tavsiye ediyorum. Bence onlar hani görsel anlamda sinematografik olarak bu olguları çok iyi açıklıyorlar. Benim için ama en basit anlamda bütün bu teoriler her an yaptığımız seçimler ile sonsuz olasılıklar içeren çoklu evrenlerin birinde arzuladığımız hayatı ve gerçekliği yaratabilmemiz ihtimalini ortaya koyan düşünce deneyleridir. Bütün bunları fark etmek, zamanın mutlak bir kavram olmadığını, onunla nasıl ilişki kurduğumuzun önemli olduğunu gösterir. İşte bu yüzden zamanın yönetimi yalnızca programlar yapmak ya da takvimleri doldurmakla ilgili değildir, olmamalıdır. Zamanın ritmini hissetmek, onunla dans etmek, bazen hızlanıp bazen de durabilmekle ilgilidir. Kızlarım, bu mektubu yazarken sabahın ilk saatlerinde kahvemi yudumladığım, düşüncelerimle baş başa kaldığım o sessiz anlardan birindeyim. Siz okullarınızdasınız, umarım kırmadıysanız. <laughs> Anneniz kendi çalışma odasında. Bu anı sadece bizim Sarman'ın dışarı çıkmak ya da eve girmek için bahçe kapısını tırmalaması bozabilir. Yani bu öyle bir an. İşte bu tip anlarda bir şeylere odaklanabilmek bana zamanın nasıl genişleyip daralabileceğini öğretti. Anda olarak dikkatimizi ve odağımızı yapmayı çok sevdiğimiz bir işe yönelttiğimizde zamanın durabildiğini öğretti bana. Mekanın yok olduğunu, bizim de kendimize biçtiğimiz personadan, egomuzdan çıkıp bir hiç olduğumuz o akış halini yaşayabilmeyi öğretti bu anlar. Zamanı farkında olarak yaşamak, onun kıymetini bilmekten de geçer tabii. Bunu başarmanın en etkili yollarından biri de bilinçli farkındalık ya da mindfulness pratiğidir. Örneğin gün içinde belirli aralıklarla nefese odaklanarak sadece o anın içinde kalmak, Default Mode Network'ümüzün ürettiği düşünceleri durdurmak, zaman algınızı yavaşlatabilir ve anı daha derinlemesine yaşamanıza yardımcı olabilir. Birkaç dakikalık bir farkındalık pratiği bile zamanın nasıl genişleyip daralabileceğini fark etmenizi sağlar. Arkasından gelen yaratıcılık artışı ve kafanızın zehir gibi çalışması da cabası bu arada. Ben uzun bir süredir her sabah günüme böyle başlıyorum açıkçası. Ve çok faydalanıyorum bundan.
Bir anı derinlemesine yaşamak, o anı sonsuzlukla eşdeğer kılabilir. Yani çok uzun süre aklınıza işleyebilir. Nörobilim bir anı hatırlanabilir kılanın ya çok tekrar ya da fizyolojik olarak da hafızamıza kazıyanın o anda hissettiğimiz derin duygular olduğunu ispatlayalı bayağı oldu. Hem pozitif duygular, sevgi, şefkat, minnet gibi, hem de negatif duygular, korku, endişe, pişmanlık gibi için aynı kural geçerli. Yani ya derin duygular ya da çok tekrarla bunlar hafızamıza, hatta bilinçaltımıza kazınıyor. Tek fark, pozitif duygular keyif ve mutluluk ve onları kayda alacak dopamin, serotonin gibi beyin kimyasalları, nörotransmitterler üretirken negatifler stres, travma üretebilir ve kortizol, adrenalin, noradrenalin gibi kimyasallarla bunları kayıt altına alabilir. Bu duyguların farkında olarak hem negatiflerin travma üretmeden geçip gitmesini sağlamak hem de pozitiflerin daha uzun süre hissedilerek daha derin kayıt altına alınmasını sağlamak elimizde. O zaman bu anları tekrar tekrar yaşamamızı sağlayacak bir zaman döngüsü ve gerçeklik yaratabiliriz. Sürdürülebilir bir mutluluk mesela. Dedim ya, zamanın döngüsel de olabildiğini öğrendim. Bu düşünce antik kültürlerden modern fizik teorilerine kadar birçok alanda da kendine yer buluyor bu arada. Örneğin Hinduizm'de zaman sonsuz döngüler halinde ilerleyen kalpa olarak görülürken reenkarnasyon vesaire, Maya takviminde zaman tekrarlayan döngülerden oluşuyor. Batı felsefesinde de Nietzsche'nin ebedi dönüş fikri hayatın tekrar eden bir döngü içinde yaşandığını savunuyor mesela. Günümüzde ise kuantum mekaniğindeki zamanın doğrusal olmaktan çok olasılıklar içinde dallanarak ilerlediği teorisi az önce de bahsettiğim gibi bilim adamları tarafından da sağlık ve iyi oluş uzmanları tarafından da tartışılmaya ve pratik edilmeye devam ediyor. Zamanı bu farklı perspektiflerden değerlendirmek onun bizim için yalnızca bir ilerleme değil, aynı zamanda da bir yeniden yaşama ve hatırlama mekanizması olduğunu da göstermiyor mu sizce kızlar? Ben dejavu denen şeyin aslında sadece benim için var olduğunu öğrendim mesela. Ha bir de Fransızca zaten görüldü demek olduğunu 40 yaşından sonra Frankofonların arasına katıldığımda öğrendim tabii. Benim dejavumun başkasına bir şey ifade etmediğini de öğrendim bu arada. Sanki bu anı önceden yaşamış gibiyim, sana da öyle geliyor mu? Soruma kimse evet aynen öyle demediği için değil ama. O anı bana tekrar tekrar yaşatanın benim koşullanmış zihnim ve onun yarattığı kendini tekrar eden gerçeklik olduğunu anladığım zaman öğrendim bunu.
Ha bence tarih tekerrürden, tekrardan ya da ibaret de değil. Yani tekrarın suçu tarihin değil aslında. Biz kendimizi tekrar etmeye ve suçu tarihe atmaya meyilliyiz. Hem bireysel hem de toplumsal olarak. Bence tarih birçok insanlık dramı konuda kendini tekrar etmemeyi isterdi. Bizim yüzümüzden başaramadı garip. O yüzden yüzyıllardır tarihe karşı kullandığımız bu iftira dili için özür diliyor ve bir sonraki zaman algısı konusuna geçiyorum. Biyolojik bir zamanın olduğunu ve içimizde göremediğimiz biyolojik bir saat ile yönetildiğini biliyor muydunuz kızlar? Sirkadiyen... Yok, peki. Vücudumuzun sirkadiyen ritimler adı verilen doğal bir iç saati var. Ve bu uyku düzenimizden hormon salgılarımıza, hatta metabolizmamıza kadar birçok süreci düzenliyor. Beynimiz ışık ve karanlık döngülerine göre vücudumuzun biyolojik saatini ayarlıyor. Örneğin sabahları kortizol seviyeleri yükselirken, ki bu stres hormonu ama sabah bizim uyanmamız ve fiziki dünyaya adapte olmamız için gerekli. Gece melatonin salgılanarak uykuya hazırlık yapıyoruz. Bu doğal ritmi anlamak ve onunla uyumlu yaşamak, yani uyku düzeni, fiziksel ve zihinsel sağlığımızı da doğrudan etkiliyor. Buradan da Andrew Huberman'a selam olsun. Benim yaşımdakiler için kötü haber. Sanki bizim içimizdeki biyolojik saat bedenimize her yıl bazal metabolizma hızının azaldığını hatırlatıyor. Ve bunun sonucu olarak da enerji harcamamız düşüyor. Bazal metabolizma biliyorsunuz bir hareket halinde olmadan durağan halde yaktığımız enerji miktarından bahsediyor. Metabolizma yaşla birlikte yavaşlayarak vücudun enerji ihtiyacını azaltırken aynı beslenme ve hareket seviyesini sürdürdüğümüzde fazla kaloriler yağ olarak depolanmaya başlıyor ve biz devamlı kilo almaya başlıyoruz. Araştırmalar 30 yaşından itibaren bazal metabolizmanın her 10 yılda yaklaşık %2 ila 3 oranında düştüğünü gösteriyor. Bu da yaşlanmayla birlikte kas kaybı, yağ depolanması ve enerji seviyelerinde azalma gibi etkileri de beraberinde getiriyor haliyle. Ancak daha önce de konuştuğumuz üzere bu süreci düzenli egzersiz, kas kütlesini koruyucu beslenme, yeterli protein alma, yani ağırlığımıza ya da kas kütlemize oranla belli gram her gün protein almaktan bahsediyorum ve uykuya dikkat ederek yönetmek mümkün.
Sanki bu lanet saat bizi her yıl daha az esnek yapmaya kurulmuş gibi bir de. Her geçen yıl katılaşıp sanki bir gün hiç eklemimiz kalmayacak gibi sertleştiriyor bizi bu biyolojik zaman. Yağ eklediği yetmiyormuş gibi bir de olan kaslarımızdan, kemiklerimizden de yemeye başlıyor. Daha az kas, daha düşük metabolik hız ki bu ikisi birbiriyle çok alakalı. Daha çok yağ, daha az hareket, daha az enerji, daha az esneklik döngüsüne girdik mi? Tombul ve hareketsiz yaşlılığımızın başlangıcına hoş geliyoruz. Ama yine söylüyorum, bu böyle olmak zorunda değil tabii. Biyolojik zamanın da bizim için çalışmasını sağlamamız ve çok daha yavaş, çok daha sağlıklı yaş almamızın mümkün olduğunu da her zamanki gibi ben deneyerek ve yanılarak öğrendim. Ama öğrendim. Biyolojik zamanın farkında olan bir yeme pratiği, içerik, miktar ve frekans olarak, bir egzersiz rutini, güç, esneklik ve kardiyo içeren ve vücudumuzun artık yeterince üretemediği maddeler içinde bazı gıda takviyeleri, magnezyum, omega 3, B12 vesaire gibi ve üretebildiklerinden de maksimum faydalanmak için sağlıklı bir bağırsak florası ile bunu yapmamız fazlasıyla mümkün. Bunları daha önce de konuştuğumuz mektuplar oldu ve daha derin konuşacağımız mektuplar da olacak. Özetle zamanın bütün bu versiyonları size çalışmalı kızlar. Siz ona değil. Son olarak bir tutam da zaman yönetimine girersek, zamanınızı nasıl harcadığınızı bilinçli olarak gözlemlemek ve yönetmek de önemli. Mindfulness gibi pratikler dışında Pomodoro tekniği gibi zaman bloklama yöntemleri kullanarak nedir bu? 25 dakika odaklan, 5 dakika mola, 4 Pomodoro sonrası 30 dakika uzun mola gibi odaklanma sürenizi optimize ederek verimliliğinizi arttırmanız mümkün. Aynı zamanda gereksiz dikkat dağıtıcıları olan cep telefonu, televizyon gibi şeylerden uzak kalarak ve önceliklerinize göre zaman planlaması yaparak Big Rocks, Stephen Covey, zamanın sizin için daha verimli çalışmasını sağlayabilirsiniz. Kızlar, hayatınız boyunca zamanın sırlarının, illüzyonlarının ve yukarıda anlattığım türlü türlü marifetlerinin farkında olun. Her türünün sizin için çalışmasını sağlayın. Anda kalın, anı yaşayın, duygularınızın farkında olun. Çünkü zaman sadece ileriye değil, bazen içimize de akar. Ve içimizde bir yerlerde en güzel anların birleştiği sonsuz bir zaman okyanusu yaratabilmektir aynı zamanda hayattaki başarı. Seviyorum sizi. Babanız Fırat Çalışkan. Cenevre, 10 Ocak 2025.